Değerli Manisa T V izleyenleri, tekrar birlikteyiz. Kısa bir aranın ardından programımız yavaş yavaş ilerliyor. Ee, kısa bir zamanımız kaldı hocam. Tekrar şöyle bir toparlayacak olursak, implant herkes yaptırabilir dedik.
Evet. Herkes güvenle yaptırabilir. Hiçbir sıkıntısı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ee, kendi dişimiz gibi ömür boyu eğer iyi bir implantsa yapılan implant.
İyi bir cerrahta, iyi bir hekimde, iyi bir e, implant markasıyla ömür boyu kullanabileceğimiz bir tedavi seçeneğidir.
Evet. Usta ellerde oluyorsa. Hı hı. Hiçbir sıkıntı yok. Ağız kokusuna değindik hocam ama implantta şimdi şöyle yapalım. Ee, implant dediğimiz e, durumu, yani en son şunu konuşuyorduk. Birden fazla takılabiliyor değil mi hocam?
Tabii. Yani tamamen dişsiz hastaları ana dişi şekline getirebiliyoruz.
İstediğiniz kadar, yani eğer... Hı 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 hı.
otuz iki, yirmi sekiz tane diş takabiliyoruz. altı altı.
Peki alışma süresi hocam?
Yani hastaların büyük bir çoğunluğu ikinci gün yemek yemeye başlıyor.
Hı hı.
Çok rahat bir şekilde, hiçbir sıkıntısız başlayabiliyor.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Gayet güzel. Bakımı nasıl yapılmalı hocam? Onu sorayım.
İmplant bakımı çok önemli.
Hı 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 hı.
Normal dişlerimizden daha fazla bakmamız gerekebilir. Altına gıda kaçmaması, diş eti sağlığı.
Doğru.
Bunlar çok önemli. Sık sık altı ayda veya bir yılda bir kez doktoruna kontrole gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu şekilde ömür boyu kullanabileceği bir tedavi seçeneğidir implant.
Hocam yani bir zarar yani olmadığını düşünüyoruz ama herhangi bir problem oldu. İmplantın bir tanesinde e, rahatsız edici bir şey oldu ya da dediğiniz gibi yemek artığı kaçtı içine, temizlenemiyor farz edelim ya da süresi doldu diyelim daha doğrusu.
Hekimine tabii.
Yani kötü bir implant yapılmış ve artık onun süresi, vadesi tamamlanmış. Yeniden değiştirilebiliyor değil mi rahatlıkla, hiçbir sıkıntı olmadan?
İmplant şimdi iki sebepten kaybedilebilir.
Hı hı.
Birincisi dediğim gibi ilk e, oluşum sırasında üç aylık, aslında implant çok geniş bir konu.
Hı.
Bence bir gün implanta ayırmamız lazım.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Bir günümüzü implanta ayırmamız lazım.
Onu yapalım hocam. Hı hı.
İmplant ilk oluşma sırasında, ilk çakıldıktan üç ay sonra, iki ay, üç ay sonra üzeri yapılabiliyor.
Evet.
O iki üç ay içinde kaybetmedikten sonra yeniden bir daha o implantı kaybetmek çok zordur. İmkansıza yakın yani. Çok ciddi bir şeker hastalığı, çok ciddi bir kemik erimesi olmazsa. Onun haricinde basit basit hatalar olur. Hekim tarafından çok kolay düzeltilebilecek hatalardır bunlar.
Evet. Evet.
Hekim çok basit düzeltebilir yani.
Hiçbir sıkıntı yaşanmaz.
İmplantı büyütmememiz lazım gözümüzde. İmplant çok basit bir olay. Normal dişimize baktığımız gibi bakarsak ömür boyu kullanabileceğimiz bir tedavi seçeneğidir.
Sonuçta kendi dişimizin yerine koyacağız hocam onu.
Tabii, tabii, tabii.
Yani tabii yaptıranlar da bu şüpheyle yaklaşıyor ama artık hem günümüz teknolojisiyle hem de e, sonuçta Birçok hekim, hekim artık implantla bu işi yapıyor.
Aynen öyle. Evet.
Yani e, yapıştırma yöntemi artık kalktı mı hocam?
Köprü artık e, bence e, implantın çok gerisinde kaldı ve biraz da ilkel oldu.
Hı hı. Çok gerisinde kaldı.
Mecburi olan durumlar haricinde.
Çok da sağlıklı değil, değil mi hocam? Yani düşme ihtimali yüksek.
Yani köprünün olduğu, hayır köprünün lazım olduğu yerler de var ama e, implant çıktıktan sonra yüzde elli azaldı.
Hı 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 hı.
Tabii insanlar artık dişini kestirmek istemiyor.
Evet.
Ağzına koca koca e, köprüler taktırmak istemiyor.
Tabii.
Sağlıklı dişlerimi niye kestireyim diyor bilinçli bir şekilde.
Doğru. Doğru.
E, tabii bunlar dediğim gibi çok geniş konular. Süremiz az kaldı dediniz. Ben kısaca böyle can alıcı soruları, e, tabii can alıcı.
Hı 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 hı. Çok sevinirim hocam. Hı hı.
Mesela en çok sorulan soruları söyleyeyim size. İmplant çaktıktan sonra kanser olur muyum? Bir hastalık çıkar mı?
Evet.
Kemiğim erir mi? Hayır.
Hayır, hiçbir sorun olmaz.
Bugüne kadar implanttan kaynaklanan bir kanser vakası yok. İmplanttan kaynaklanan bir alerji vakası yok.
Hı hı.
İmplanttan kaynaklanan bir hastalık yok. Bugüne kadar literatürde.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi yine çok sık sorulan, çok pahalı bir tedavi mi?
Hı hı.
Bence çok pahalı bir tedavi değil. Eğer ihtiyaç varsa köprüyle karşılaştırdığımızda bence ucuz bir tedavi. İmplant.
Sonuçta kendi dişimizin yerine koyuyoruz hocam yani.
Tabii ucuz bir tedavi.
Tabii.
Gene hastaların çok sorduğu sorular.
Evet.
Onun haricinde benim aklıma gelen başka da bir şey yok. Varsa sorunuz.
Tamam hocam. Ee, şöyle yapalım, ben e, şunu söylemek istiyorum Murat Hocam. Öncelikle çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim. Çok zevk aldım ben de.
İlerleyen günlerde çok sağ olun.
Çok güzel oldu.
İlerleyen günlerde çok da samimi bir program oldu ayrıca. Ben de o yüzden çok mutluyum.
Teşekkür ediyorum.
İlerleyen günlerde tekrar güzel program yapacağımıza inanıyorum. Daha farklı konular konuşuruz.
İnşallah. Her zaman.
İmplantı daha geniş bir çerçeve içine almış oluruz aynı zamanda.
Diş hekimliğinin çok böyle canlı güzel konuları var. Lamine dediğimiz, diş beyazlatma dediğimiz, halkın çok sorduğu sorular var.
Kesinlikle. Evet. Hı hı. Hı hı hı. O konuları da ilerleyen zamanlarda konuşuruz hocam.
İnşallah. Her zaman.
Temenni ediyorum bu şekilde. Evet, Murat Hocam'ı konuk aldık. Gayet güzel, keyifli bir program oldu. Umarım siz de beğenmiş olursunuz. Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Az önce de belirttiğim gibi Sağlıklı Günler programı tekrar haftaya karşınızda olacak. Manisa T V ekranlarından ayrılmayın. Sağlıcakla kalın.